Recording in progress.
Yaptığımız, en son yaptığımız örnekle alakalı. Ben şimdi bir tane soru yazıyorum. Onu beraber yapacağız şimdi arkadaşlar. Ola ki karşımıza gelir herhangi bir yerde hata yapmayalım. Bakalım bu föy bitmiş mi? Evet, yok. Bakın burada var zaten bir tane daha. Bir daha bizim yazmamıza gerek yok. O zaman hadi bakalım. Şimdi bir kere daha özellikle söylüyorum ne yapacağımızı. Bu soru tarzı arkadaşlar şöyle bir şey. Eğer bir tane değer verilir de başka bir değer ama bayağı ileride bir değer sorulursa o zaman arkadaşlar biz değer vere vere gideceğiz. Nasıl değer vere vere? Önce f'li ifadeleri bir tarafa toplayalım diyorum. Nasıl yani hocam? Şunu yapacağız. F x artı 2, bu f x eksi 1 var ya, onu bu tarafa alıyorum. F x eksi 1 eşittir sağ tarafta sadece x kaldı. Şimdi bir daha söylüyorum. Şimdi burada bana verilen ipucu f1 ya. F1'i şunlardan küçük olan hangisi ise orada oluşturmaya çalışalım. Şurası daha küçük ya, orada oluşturacağım. X'e hangi değeri vereyim o zaman biliyor musunuz arkadaşlar? 2 değeri. Yani X'e 2 yazıyorum. X'e 2 yazarsam burası ne yapacak? F3. Burası ne yapacak arkadaşlar? Pardon, 2 yazdım. Şurası F4. 2 yazdım. Burada 2 yazıyorum arkadaşlar. Ne oldu burası? F1. 2 yazdım ya. Karşı tarafta 2 yazdım. Orası da 2 oldu. Şimdi bu sefer x'e 3 yazsam ne olur diye düşünüyorum. Şimdi 3 yazsam buradan F5, buradan F2 olur. Benim çok hoşuma gitmedi. Ben hani alt alta topladığım zaman gitsin istiyordum ya. Şurada en küçük kalması için F4'ün gitmesi lazım. O zaman F4'ün gidebilmesi için bu tarafta F4 oluşsun. X'e hangi değeri vereyim o zaman biliyor musunuz arkadaşlar? Deminki ifadede F'den şuradaki içerisinde bir fark vardı. Birer birer gitmiştim. Şimdi burada kaç fark var şu arada? X artı 2 ile x eksi 1 arasında 3 fark var. O zaman ben şuraya bakın 3 farklı değer yazıyorum. Yani 3 ilerisindeki değer F5. Niye? Şimdi bakın 5 yazdığım zaman ne gelecek? 5 yazın şuraya. Şurası ne oldu? F7. Eksi 5 yazarsam burası ne oldu? F4. Karşı tarafa 5 yazarsam burası da 5 oldu.
Bu çok hızlı gidiyor. 13'e o zaman öyle çok nokta nokta tak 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 diye gizlememize gerek yok. O zaman şöyle yapalım. X'e bir sonraki değer kaç verelim arkadaşlar? 2 verdim, 5 verdim. Bu aralarında 3 fark olduğu için 3'er 3'er atlayarak değer veriyorum. Bu sefer 8 veriyorum. 8 yazarsam şurası ne oldu? 10. 8 yazarsam şurası ne oldu? Arkadaşlar 7. Karşı tarafta 8 oldu. Şimdi 8'den sonra şimdi arkadaşlar hangi değeri vereceğim diyorum. Bakın. Şimdi 3, 3 gidiyorum ya diyorum arkadaşlar. Bakın o zaman şöyle diyorum. X'e millet hani şuradan 11 değerini veriyorum. Şimdi 2 verdim, 5 verdim, 8 verdim, 11 veriyorum. Hani 3'er 3'er arttı. Şuradaki fark 3 oldu. Şurası ne oldu bu sefer? F13. Zaten benim aradığım ifade oydu. Eksi 11 yazarsam şurası F10. Karşı tarafta 11 yazdığım için x'e burası 11 oldu. Bakın şimdi bunları alt alta toplayayım. O hani az önce nokta nokta gittiğimiz, göremediğimiz şey şu anda daha net görür durumdayız. Bakın bunları alt alta komple toplasam. Bakın F4 eksi F4 gidiyor. F7 eksi F7 gidiyor. F10 eksi F10 bu da gidiyor. Ne kaldı burada? F13 bir de F1 kaldı. Tamam. F13 bakın bir en büyük kaldı. Demin söylediğim gibi bir de en küçüğü kalıyor. Eksi F1 kaldı. Bunları topladığım zaman karşı tarafta toplayacağım ama karşı taraf deminki soruda mesela sabitti. Hep aynı sayı demiş. Burada x olduğu için hep değişti. Bunları mecburen işlem yaparak topluyorum. Şurası ne oldu? 7. 8 daha 15. Şurası 11 daha ne oldu? 26. Şurası 26 oldu. Şimdi artık şunu söyleyebilirim. F1'imizin değeri belliydi. Kaçtı arkadaşlar? 1. Ama önünde eksi var, eksi 1. Karşı atarsam 27 olur. İşte F'de 13 eşittir 27 oldu diyoruz. Bakın bir daha söylüyorum. Bu merdiven sorusunda yapılması gereken şey şu. Küçük iç kısmı küçük yerde oluşturacağız. Aradaki fark kaçsa ona göre değer vere vere ileriye doğru devam edeceğiz. Tamam mı? Bakın bir tane daha yazalım biz. Şunu siz yazın. Bir tane daha yapalım da iyice netleşsin. Bakın bir tane biz kendimiz yazalım şimdi. Fx artı 3 eşittir fx artı 2 <clears throat> artı şurası ne olsun? Sabit olsun bu sefer gene. 2 olsun. Hatta 4 olsun.
Diyelim ki F6'yı verelim. 10 olsun. F arkadaşlar birazcık abartalım. 61'i sorsun bize plaka. Yani F6'yı verdi. F61'i bizden istiyor. Hadi şunu yapalım. Şimdi ne yapmam gerekiyordu arkadaşlar? F'li ifadeleri önce bir tarafa topluyorum. Hadi toplayalım. F x artı 3 eksi f x artı 2 karşı tarafta ne kaldı? 4. Şimdi x'e hangi değerden başlayayım vermeye onu düşünüyorum. Şimdi 6'yı önce oluşturmam lazım. 6'yı oluşturabilmek için <clears throat> hocam ama 6'yı burada mı oluşturalım, burada mı? Küçük için küçük f'te oluşturun lütfen. En büyüğünü de en son en büyükte oluşturacağız. 6'yı o zaman şurada oluşturmam lazım. X'e hangi değeri veriyorum? 4 veriyorum. <clears throat> 4 verirsem ne olacak? Şurası ne oldu? F7 eksi F6. Karşı taraf 4. Şimdi şurada fx artı 3'ten fx artı 2 şununla şunun arasındaki fark kaç? 1 ya. Birer birer büyüteceğiz demektir değerlerimizi. O zaman şimdi 5 veriyorum. 5 verirsem şurası 8 eksi 5 verirsem şurası 7. Karşı taraf sabit yine 4. Karşı taraf x olsaydı burası 4 olacaktı. Burası 5 olacaktı. Öyle devam edecek. X'e şimdi bu sefer 6 veriyorum. F9 eksi F8. Yine karşı taraf 4. Böyle diyorum nokta nokta gideyim. Bir daha bunların hepsini tek tek 61'e kadar yazacak halimiz yok. Sırayla gidiyoruz. En son x'e hangi değer versek diye düşünüyorum. Şimdi en son 61'i elde etmek istiyorum ya. Ama 61'i burada elde etmem lazım. Burada 61'i elde edebilmek için x'e kaç değer veriyorum arkadaşlar? 58. O zaman 58 yazarsam burası f61 eksi f 58 yazdığım için burası ne olur arkadaşlar? 60. Karşı taraf yine 4. İşte güzel. Şimdi artık bunları toplarsam diyorum. Bakın aradığım ifadeler oluşacak. Bakın F7, F7'yi götürüyor. F8, F8'i götürüyor. F9, F9'u ne demiştim? En başta en küçüğü, en sonunda en büyüğü kalacak. O zaman şunu söylüyorum artık. Diyorum ki burada kalan ifade F61 eksi F6. Karşı tarafta da bunları topluyorum. Ama bunlar hep 4, 4, 4, 4. Kaç tane 4 var burada? 4'ten 58'e kadar var. 4'ten 58'e kadar kaç tane sayı vardır arkadaşlar?
58'den 4'ü çıkartırsınız. 54. Ama 1 ilave edersiniz değil mi? Bakın bu nasıldı? Mesela 5, 6, 7, 8. Burada kaç sayı var arkadaşlar? 8'den 5'i çıkartırsanız. Aradaki boşluğu bulursunuz 8'den 5'i çıkartırsanız. O da ne yaparsa arkadaşlar? 3. Bakın 1, 2, 3 boşluk var. Ama terim sayısı kaçtı? 4, bir fazlaydı. O zaman burada biz şunu söyleyebiliriz. Burada 4'ten 58'e kadar 4, 5 sırayla gittiği için 54 tane atlama var. Ama kaç terim var burada arkadaşlar? 55 tane. O zaman 55 tane arkadaşlar burada ne var? 4 var. Şurası ne yaparsa 200, 220. O zaman şöyle diyebiliriz. F 61 eksi F6 eşittir 220. F6'nın değeri belliydi, 10'du. Burası eksi 10. Karşıya atarsam F61 ne yaptı? 230 oldu diyor. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım. Şimdi sevgili gençler, hadi bakalım. Ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim. Bir sonraki soruya bakalım. Evet. Bir sonraki soru 18. örnek. Şunu bekleyeyim sizi birazcık daha yazmanız için isterseniz. Umarım tamamdır. <clears throat> Şurayı siliyorum. Şimdi azıcık diğer sorulardan farklı ama güzel bir soru. Şimdi f fonksiyonu ile g fonksiyonu birbirine bağlamış. Yani birbirine eşitlikleri var ama nasıl yapacağız bakalım şimdi. Adam bize ne soruyor? Bir düşünelim. Bakın çok güzel bir soru. Gerçekten güzel. Demek ki gibi mesela kurallı bir soru değil. Burada normal mantıken çok rahat çözebileceğimiz bir soru. Ne yapacağız şimdi? Ben şimdi kim bulmak istiyorum? F6'yı değil mi? F'de 6'yı bulabilmek için yukarıda x yerine kaç yazmam lazım sizce? C'nin kaç yazmam lazım F6'yı bulabilmek için?
4.
4. Doğru. Şimdi x'e 4 yazarsam burada, burada 4 yazacağım değil mi? Yazalım bakın şimdi. X'e diyorum 4 yazarsam burası f6 oluyor. Eşittir. Burada 4 yazarsam ne olur? Orası G'de 2 oldu değil mi? Yani f6'nın cevabı kime eşit oldu? G'de 2'ye. Yani f6'yı bulabilmek için kimi bulmam gerekiyormuş o zaman? G'de 2'yi bulmam gerekiyormuş. G'de 2'yi nasıl bulacağım ben? G'de 2'yi bulabilmek için iniyorum aşağıya. G fonksiyonun denklemi belli. O zaman ben de ne yapıyorum? G2'yi buldum mu F6'yı bulmuş olacağım zaten. G2'yi bulabilmek için C'ye burada kaç yazmam lazım?
1.
Tabii ki. O zaman ben buradan G2'yi bulabilirim. X yerine arkadaşlar 1 yazarsam burada da 1 yazdım. 1 yazarsam burası 3 eksi 1, 2 oldu. O zaman diyorum G2'nin değeri 2 oldu. O zaman demek ki F6'da 2'ymiş diye düşünebiliyorum. Umarım yaptığım şey anlaşılmıştır. Böyle zor bir soru değil. Bir daha söylüyorum. F'te 6'yı bulabilmek için ne yazmam gerekiyorsa onu yazdım. Ama F6 baktım ki G'de 2'ye eşit oldu. Yani G2'ye eşit. G2'yi bulmam lazım o zaman. G2'yi de buradan buldum. G2'yi bulunca F6'yı bulmuş oldum yani. Hadi bakalım. Gelelim şimdi buna. Şimdi adam bize ne söylüyor? Hadi beraber inceleyelim. Bakın şöyle bir soru. F2 eksi F1 kaçmış arkadaşlar? 10. Şimdi bulmaca gibi bir soru. Bakın 2019'da sorulmuş bir soru. Yani bir sene önce belki, işte 2 sene önce belki diyelim. Bir soru. Şimdi burada birazcık daha üst sınıfa geldiğiniz zaman, daha doğrusu 12. sınıfa geldiğiniz zaman bunu daha farklı bir yöntemle de çözeceksiniz ama yani daha pratik bir yöntem ama şimdilik hiçbir yöntem bilmiyoruz. Bulmaca gibi bunu çözmeye çalışacağız. Hadi. Adam ne yapmış şimdi bakın. F2 ile F1'in farkını 10 vermiş. Bakın üniversite sınavında sormuş bu soru arkadaşlar. Böyle çok basit değil, çok inanılmaz gıcık da değil. Şimdi ne F2 belli ne F1. İkisi de belli değil. Tamam mı arkadaşlar? Ben de diyorum ki kardeş sen burada şöyle bir şey yapmışsın. X artı y'yi fx artı fy diye yazmışsın. Bu fonksiyon bu özelliği taşıyormuş.
Ben o zaman şöyle yapayım. Madem ki sen 2 ile 1'i burada kullandın, ben de böyle bir şey yapayım. Bakın 1, 1 yazayım şuraya. Niye hocam? Şimdi 1, 1 yazıyorum. Bir taraftan hem F1 elde edeyim, hem de buradan F2 oluşturayım. Nasıl bir şey bir görelim. Bakın şimdi. O zaman diyorum ki F'de X yerine de 1 yazayım. Şu soruyu biraz daha büyük değil, daha net görün. Görünmüyor sanki. Evet, şimdi daha net. Evet. Bakın bir daha söylüyorum şimdi. Hem X hem de Y yerine 1 yazıyorum. Niçin hocam? Bakın ne oluyor orada? F2 eşittir F1 artı F1. X'in yerine de Y'nin yerine 1 yazınca. Ne oldu yani biliyor musun? Bakın F2'nin değeri kime eşit oldu? 2 tane F1 oldu. Yani F2 neye eşitmiş arkadaşlar? F2 2 tane F1 eşitmiş. O zaman ben şunu söyleyebilirim. F2 madem ki 2 tane F1'e eşit, o zaman ben buraya 2 tane F1 yazarsam, burada eksi pozisyonunda F1 var. Bu bana onu verecek ya. O zaman 2 F1, bir tane F1'i çıkartırsam bir tane F1 kalır. O da bana kaç verecek arkadaşlar? 10. Demek ki F1 dediğimiz değer kaçmış arkadaşlar? 10'muş. Güzel. F1'in değeri 10'muş demek ki. Devam edelim hocam. Evet edelim. Madem ki ben F1'i buldum. F1 10. O zaman 2 ile çarparsam F2'yi bulmuş olurum. F2 ne oldu arkadaşlar? Bakın 2 ile çarparsam 20 oldu. Bir daha söylüyorum buraya kadar ne yaptığımda. Şimdi adam bana normalde F3, F4, F5'i soruyor. İyi de ben bunları direkt bulamıyorum. Önce şu F1, F2'yi bulmam lazım. Onu bulabilmek için şimdi F2 ile F1 arasındaki bağlantının 10 olduğunu söylüyor. Ben de diyorum ki F2 ile F1 oluşturabilmek için burada hem X yerine hem de Y yerine ikisinin de yerine 1 yazıyorum diyorum. Tamam mı? 1, 1 yazdım. O zaman ifadem şöyle oldu. F1 artı F1 oldu. Yani X yerine 1, 1 yazarsam F2, F1 artı F1 yani 2 tane F1 oldu şurada. O zaman F2'nin değeri 2 tane F1 ise bir tane F1'i çıkartırsam bir tane F1 10 oldu. F1 10 ise 2 ile çarparsam F2'nin değeri kaç geldi arkadaşlar? Bakın 20 oldu. Şimdi F2 20 ya. Bunu biliyorum. Şimdi ne yapıyorum mesela biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Nasıl olsa F2'yi biliyorum diyorum. Bu sefer şu Fx artı Y'de F1'i de biliyorum, F2'yi de biliyorum ya şimdi. F1'imizin değeri de 10'du. Bu sefer bir 1, bir de 2 yazıyorum. Niye? Bu sefer F3'ü oluşturmuş olacak. F'de x yerine 1, y yerine 2 yazarsam F3 eşittir F1 artı F2 olur. Yani birisine 1, birisine 2 yazdım. F1'in değeri 10'du. F2'nin değeri 20 idi. O zaman F3'ümüzün değeri kaç geldi arkadaşlar? Bakın 30 geldi. O zaman F3'ü buldum. F3'ün yerine ben 30 yazabilirim artık şurada. O dursun bakalım. Şimdi F3'ü biliyorum ya şimdi arkadaşlar. Bu sefer ne yaparım? Şimdi F3'ten F1'i alırsam F4'ü bulurum. 1 ve 3 yazarsam. O zaman 1 ve 3 yazdığım zaman şurası ne olacak? F4, F1 artı F3. F1'in değeri kaç arkadaşlar? F1'in değeri 10'du. F3'ün değeri kaçtı? 30'du. Bakın hep 10'ar 10'ar artıyor. F4'ün değeri kaç geldi arkadaşlar? Burası da 40 oldu diyor. Aa ne güzel. O zaman diyorum ki demek ki bu fonksiyonun değeri bakın F1 10, F2 20, F3 30, F4 40. Hep F1 10 olduğu için hep 10 10 ilave geliyor. O zaman burası 30, F4 40, F5 arkadaşlar 50. O zaman şunu söyleyebilirim. Şu sıfırları sadeleştirelim. 30'dan da 5'i sadeleştirelim. Şurası ne olur arkadaşlar? 6. 6 4'ü ne yapar arkadaşlar? 24. İşte aradığımız cevap 24 oldu diyor. Tabii bakın üniversite sınavında sorulmuş bir soru. Bir daha söylüyorum. Sorulduğu zaman hocam öğrenciler rahat mı yaptılar? Yani zorlandılar mı? Yani fonksiyonların bu antrenmanını iyi yapmış olan adamlar çok rahat yaptılar. Ama bazı arkadaşlar diyelim ki acaba nasıl bulacağım, buradan şimdi ne yapmam lazım diye düşündü. İşte arkadaşlar sınavda sorulmuş bir soru ve gayet güzel bir soru. Çok kısa mıydı? Hayır, çok kısa bir çözümü yoktu. Bir kısa çözüm var ama şimdilik onu bilmiyorsunuz. Şimdilik onu kullanmayacağız. Burada ne yaptık biz? Verilen ipuçlarını kullanarak soruyu çözdük. Hadi lütfen tahtaya bir not alın bakalım. Önce bir daha söylüyorum. Ne yaptım? Sadece 1, 1 yazdım en kafadan. Niye? Çünkü 1, 1 yazarsam F2 oluştu. Burası F1, F1. Yani F2 iki tane F1 oldu. O zaman F2'nin yerine ben şurada bir tanesini değerini bulmak için F2'nin yerine yazdım ben. Hani şöyle yapabilirsiniz. F1K ise F2 2K'dır. Yani burası 2K, K. Bir tane K 10 ise K dediğimiz olur. K dediğimiz F1'dir yani. F1'in değeri 10. Bu 10 ise karşı atarsam F2'nin değeri ne olur arkadaşlar? 20. Veya buradan buluruz 20. Ve sırayla diğerlerini bulduk bu şekilde. Bakın çok güzel aslında bulmaca gibi bir soru yani. Hadi bakalım 20. soru.
Evet. Bu föyde de bayağı bir soru varmış yani. Bakayım daha var. 21. soruda var. Allah'tan yani 21 tane soru. Şimdi bakın. Tabii ben size şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bu ders kayıtlarını bir daha tekrar izleyin. Defteriniz mutlaka olsun dedim. Defterimize bu çözdüğümüz soruları kesinlikle bir daha arkadaşlar kendiniz çözmeye çalışın. Soruyu yazın ve eliniz bu çözüme alışsın. Ne yaptık, ne yapmıştık, şöyle yapmıştık, niye yapmıştık onu düşüne düşüne arkadaşlar tekrar tekrar soruları çözün. Eliniz iyice bu kavramlara alışması gerekiyor. Hadi bakalım ne diyor bize şimdi. Fx 2x artı 9 fx eksi 1 fonksiyonunun fx cinsinden eşitini bulalım diyor. Tamam. Şimdi bana bir kere önce kimi soruyor arkadaşlar? Fx'in belli, fx eksi 1'i bir kere bul diyor. Tamam, ben şimdi f x eksi 1'i buluyorum. X gördüğüm yere x eksi 1 yazıyorum arkadaşlar. 2 çarpı x eksi 1 artı 9. Yani fx belli. Hani f5'i bulmak gibi x eksi 1'i yazıyorum ve buluyorum. 2x eksi 2 artı 9 yani 2x artı 7 oldu. Bakın f x eksi 1'i buldum. F x eksi 1'in eşiti bu. Tamam. Ama diyor ki kardeş kusura bakma ama ben senin cevabını kabul edemeyeceğim. Diyoruz ki niye? Bu f x eksi 1'i buldun ya diyor. Evet. Bu f x eksi 1. X türünden şu anda. Cevap x'li gelmiş. Ben bunu x'li istemiyorum diyor. Diyoruz ki ne istiyorsun? Sonuç fx'i bul diyor. Yani şu x'in yerine fx'li bir şey yaz diyor. E nasıl yapacağım onu? X'den fx arasında var ya şurada bir bağıntı diyor. Çek onu şöyle. Fx 2x artı 9 ya. Sen diyor burada x yerine fx'li bir şey yazacaksın. Yani şu cevabı x'i istemiyorum senden lütfen diyor. Tamam. O zaman ben şuradan x'i çekeyim. Yani bu x'in yerine fx'li bir şey yazmak istediğim için buradan x'i çekiyorum. Şu 9'u attım karşıya. Fx eksi 9. 2'yi de bölüm olarak attım. Şu 2. İşte arkadaşlar x. X'i buldum ya. Yani bizim sonucumuz x'li çıkmıştı. X'i istemiyorum diyor. X'in yerine şöyle fx'li bir şey yaz diyor. Tamam. O zaman ben de yazıyorum. 2 çarpı x gördüğüm yere şunu yazıyorum.
Fx eksi 9 bölü 2 artı 7. Artık şunu söyleyebilirim. Bakın sonuç fx'li çıktı işte. Yani x'li bulduk cevabı normalde. Ama x'in yerine buradan x'i çekerek fx'li bir sonuç bulduk. Onu getirdik yazdık. Şu ikiler gidecek. O zaman fx şurası eksi 9 artı 7. Şurası eksi 2 olacak. Şurası ne oldu? Fx eksi 1. Bilmem anlaşıldı. Yani ne yaptık? Aslında fx eksi 1'i bulduk arkadaşlar. Fx eksi 1 bulunca ama sonuç x'li çıktı. Diyor ki ben senin x'i istemiyorum cevabı. X'in yerine bak fx'li bir şey yazacaksın. X ile fx arasındaki bağıntı burada ya. O yüzden ben x'in yerine ne yazacağımı bulabilmek için buradan x'i çektim ki baktım fx olarak ne çıkıyor. Ben de ne yaptım? 9'u karşıya attım şuradan. Sonra iki bölüm olarak attım. X'in eşiti fx olarak bu çıktı. Yani x'in yerine farklı bir şey yazdık. Biz fx'li bir şey yazdık. Arkadaşlar ben şimdi yoklamayı alayım. Yoklamada adını göremeyen arkadaşlarımız lütfen gruba yazabilirler. Benim adım yok diye. Arkadaşlar şu en son sorumuzu da çözelim de ağlamasın. Bu föy tamamen bitmiş olsun. Bakın şimdi adam bize ne söylüyor? Diyor ki lütfen Önce diyor fx artı 2'yi bul. Yani x gördüğünüzde x artı 2 yazın diyor. Tamam. F'de x yerine x artı 2 yazıyorum diyor. Yazdım. Şurada x yerine x artı 2 yazıyorum. 3 üzerinde x artı 2 bir de artı 1 vardı. Yani ne oldu arkadaşlar? 3 üzerinde x artı 3 oldu. Tamam mı burada? Tamam. Aslında bunu bulduk. Cevabımız bu. <clears throat> 3 üzerinde x artı 3. Tamam da arkadaşlar adam şunu istiyor. Cevabı gene fx'i istiyor. Yani 3 üzerinde x artı 3'ü yani x'li bir cevap istemiyor. Fx, yani bunu fx türünden anlatacağız. Sanki böyle sessiz sinema gibi düşünün. Bu 3 üzerinde x artı 3'ü bunu kullanarak anlatacağım. Tamam. Bu ne? 3 üzerinde x artı 1 ya. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 3 üzerinde x artı 1 çarpı 3 üzerinde 2. Niye? Hani tabanlar aynı iken üstler toplanır ya. Niye hocam böyle böldünüz bunu? Çünkü bu fx ya. Bu fx olduğu için ben burayı hani sonucu fx'li istediği için burada fx'i oluşturdum. Bu fx olduğu için arkadaşlar o zaman derim ki fx bu da 3 üzerinde 2 olduğu için 9'dur. Yani cevap şöyle çıkar. Arkadaşlar ne olur? 9 tane fx çıkar diyor. Tabii birazcık gıcık bir ifade. Ne yaptım? Önce aradığımı buldum ama bu bulduğum cevabı istemiyor adam. Diyor ki bunu fx türünden yaz. Ben de fx türünden yazdım. Lütfen bakın rica ediyorum. Lütfen ısrarla, yani bu ricam benim için değil arkadaşlar. Bakın samimi söylüyorum sizin için. Yani geleceğiniz için lütfen bu anlattığımız şeyleri bir daha dinleyin. Bir daha mutlaka çözün lütfen. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.